Bir kadın seni görmezden geldiğinde ne yapman gerekir? Şımarık bir çocuk gibi panikleyecek misin yoksa bir erkek gibi davranıp onun egosunu mu yok edeceksin? Şimdi beni iyi dinle. Bir kadın seni görmezden geldiğinde ve sen panikleyip üç buçuk atmaya başladığında hatun kendisinin senin için fazla iyi olduğunu düşünecektir. Yani paniklersen kızın zaten kalkık olan götünü iyice kaldırırsın. Ama onun tuzağına düşmezsen sadece onun egosunu yok etmekle kalmaz. Aynı zamanda sana geri dönüp ilgin için dilenmesini de sağlarsın. Peki bunu nasıl yapacaksın? Bir ters psikoloji kullanarak onun kararından pişman olmasını nasıl sağlayabilirsin? Bugün bu durumu kendi avantajına kullanarak kontrolü ele geçirmeni ve kendine olan saygını ve güvenini kaybetmeden değerini korumanı sağlayacak olan yolları öğreteceğim. Şuna bak ya. Ulan senin ataların buz gibi havada günlerce mamut avlayıp savurduğu kılıçla düşmanlarının kafasını koparıyordu ama sen gelmişsin burada ilgi bağımlısı bir orospu seni görmezden geldi diye bunalıma giriyorsun. Günümüz jenerasyonunun erkekleri çok yumuşadı çok. Neyse hadi gel de şu meseleyi kökünden çözelim çekirge. Başlıyoruz. Bir numara, onu gözünde büyütme. Sevdiğin bir kadın seni görmezden gelmeye başladığında bu çok acı verici olabilir. Sana hak veriyorum ve anlıyorum da. Ama bu onu gözünde çok değerli bir yere koyman gerektiği anlamına gelmez. Sonuçta kendi değerinin her kadından daha önemli olduğunu bilmen gerekir. Oğlum dünyada dört milyar kadın var amına koyayım. Salak olma. Bir kadın giderse başka biri gelir ama kendi değerini bir kere kaybedersen bir daha yarrağımı kazanırsın. Peki bu durumla kendi değerini kaybetmeden nasıl başa çıkacaksın? Öncelikle kendini üstün görme zihniyetini öğrenmen gerekir. Hiç kimsenin senden doğal olarak üstün olmadığını bilmelisin. Eğer seni görmezden geliyorsa ona kendi değerinle ilgili bir mesaj ver. Unutma ki eğer evde boş boş oturan bir sik kırığı değilsen illaki senin de saygıyı hak eden niteliklerin ve başarıların var. Sadece o kadın bunları göremiyor. İki numara, asla ilgisini dilenme. Kadınların erkekleri manipüle etmek için oynadıkları zihin oyunlarından biri de onlara ilgi göstermemektir ve bunu yapmanın en iyi yolu da onları görmezden gelmek. Seni çeşitli yollarla görmezden gelerek ilgini dilenmeyi sağlamaya çalışacaktır. Sana mesaj atmayabilir ya da sosyal ortamlarda varlığını fark etmeyebilir. Ama onun istediği şeyleri yaparak ilgisini kazanma dürtüsüne karşı koyman gerekir. Unutma ki bir kez bile kadınların avucuna düşersen adamın iflahını s**erler. Kalkanlarımızı elimizden bırakma lüksümüz yok çekirge. Bunu yapamazsan kendi saygını kaybedersin çünkü ona istediğini vererek egosunu beslemiş olursun. O seni sadece ilgi dilencisi bir oğlan çocuğu olarak görmeye başlar. Bil ki onun ilgisini dilenmek kendi değerini azaltır ve kıza karşı da karşıt bir etki yaratır. Ayrıca ona açıkça kendi değerin yerine onun onayının ve ilgisinin senin için daha önemli olduğunu söylemiş olursun. Bu yüzden ilgisini dilenmeyi bırak. O kadına muhtaç değilsin. Yani en azından olmamalısın. Kişisel gelişimine ve hedeflerine odaklan. Dikkatini ondan alıp diğer önemli şeylere kaydır. Bunu yaptığında seni küçük zihin oyunlarıyla etkileyemediğini fark edecektir. Yanlış kişiyle uğraştığını anlayarak seçiminden derin bir pişmanlık duyacak. Güven bana. üç numara, duygusal zayıflık göstermemek. Bir erkek olarak duygusal olarak zayıf olursan ayıptır söylemesi erkeklik kavramının da anasını sikersin. Erkekler duygusal, zihinsel ve fiziksel olarak güçlü doğarlar. Kadınlar erkekleri kendi arzularına boyun eğdirmeye çalışırken onları görmezden gelerek bunu yapabileceklerini düşünürler. Onlara zayıf olmadığını gösteremediğinde de nefesini kes Çekirge. Eğer seni görmezden gelirse bu seni incitebilir ama bu duyguların yüzünden okunmasına izin verme. Dünyada tek acı çeken erkek sen değilsin oğlum. Zayıflığını dış dünyaya gösterme lüksün yok. Bunu beceremezsen onun seni duygusal olarak kontrol etmesine izin vermiş olursun. Duygusal güç ve dayanıklılık göster, sakin kal ve duygularının seni kontrol etmesine izin vermeden kontrolü ele al. Tabi bir de olayın şöyle boktan bir yanı da var. Duyguların seni kontrol ettiğinde onların davranışlarını yönlendirmesine izin verirsin ve bu da kişiliğini zayıflatır. Çünkü kadınlar davranışlarının ve kararlarının duygusal olduğunu fark ederler ve bir kez fark ettiklerinde de emin ol seni kolayca manipüle edebilirler. Ama duygusal olarak güçlü olduğunda onun senin hakkındaki düşüncelerine bağımlı olmazsın ve bu onun seni görmezden gelmesi ihtimaline karşı sana büyük bir avantaj sağlar. Unutma, eğer seni duygusal olarak kontrol edemezse seni etkileyemez de. dört numara, onun varlığını görmezden gel. Bu biraz öğretmenim o bana vuydu ben de ona vuyacağım türünde bir misilleme gibi görünebilir ama gerçekten en iyi işe yarayan teknik de budur. Eğer mal değilsen çoğu kadının ilgi arayışı içinde olduğunu zaten biliyorsundur ve bu ilgiyi alamadıklarında paniğe kapılırlar. Görünüşlerine ve kişiliklerine takıntılı hale gelirler. Bu takıntı seni görmezden geldiğinde ve sen de onu görmezden geldiğinde daha da artar. Onu görmezden geldiğinde ona ve onayına bağımlı olmadığını gösterirsin. Tabi ilgiye muhtaç olmadığını da. Onun varlığını görmezden geldiğinde gizem ve merak havası yaratırsın. Zihninin bilinç kısmında senin onun davranışlarından neden etkilenmediğini düşünmeye başlayacaktır. Bunu yaptığında seni görmezden gelme kararını sadece sorgulamakla kalmaz. Aynı zamanda kendi öz saygını ve onurunu da yükseltirsin. Kendinden emin davranışlarınla onun olumsuz davranışlarının seni hiç etkilemediğini de gösterirsin. beş numara, değerini artır. Eğer hayatında daha yüksek bir seviyede performans göstermek istiyorsan sana harika ve sonuçlarını anında göreceğin bir tavsiye vereyim. Değerini artır. Kadınlar erkekleri görmezden geldiğinde erkeklerin yüzde doksan dokuzu paniklemeye başlar. Kendilerini çok yalnız hissederler. Hayatlarına odaklanamazlar. Bu küçücük davranış hayatlarını kökten değiştirir. Bu tür bir adam olmaktan kaçınmak istiyorsan kendine ve kişisel gelişimine yatırım yapman gerekir. Bunu onun kararından pişman olmasını sağlamak için değil, aynı zamanda etrafındaki diğer kadınları da çekmek için yapmalısın. Becerilerini geliştirmek için çalış. Bu eğitimsel hedeflerin ya da profesyonel gelişimin olabilir. Bil ki becerilerin üzerinde çalışarak hayatına bir başarı duygusu katarsın. Ayrıca hem ekonomik hem de sosyal statünü yükselt. Kadınlar yüksek statüye sahip erkeklere yükselirler ve hayatında daha yüksek bir seviyede performans gösterdiğini gördüğünde kararından derin bir pişmanlık duyacak ve hatunun biraz götü yanacaktır. Tabii bir de duygusal zekanı da geliştirerek duygularını nasıl yöneteceğini de öğrenebilirsin. Bil ki kendin üzerinde çalışarak değerini artırabilirsin. Bu seni görmezden gelen kadın da dahil olmak üzere diğerleri için de çekici ve merak uyandırıcı bir aura oluşturacaktır. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yavşaklığın lüzumu yok oğlum. Güzelce kanala abone ol, benim canımı sıkma koyayım. Ayrıca videoyu beğenmeyen de yumuşak olsun ona göre. Beğenileri ufaktan yapıştıralım. Anlatmamı istediğin konuları yoruma yazmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.